Ülkemizde bu virüse karşı
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Twitter hesabından paylaştığı tabloya göre dört Ağustos'ta kırk altı bin iki yüz kırk dokuz test yapıldı. bin seksen üç kişide daha koronavirüs tespit edildi. Virüs nedeniyle on sekiz kişi hayatını kaybederken dokuz yüz doksan dört kişi de iyileşti. Dünkü verilerle toplam test sayısı dört milyon dokuz yüz yetmiş üç bin dört yüz altmış altı, toplam hasta sayısı iki yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz dört, toplam vefat sayısı beş bin yedi yüz altmış beş, hastalarda zatürre oranı yüzde sekiz nokta beş, ağır hasta sayısı beş yüz seksen üç, toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz on sekiz bin dört yüz doksan bir oldu. Bakan Koca verilere ilişkin yeni hasta sayısındaki yükselme ciddi. İki gün arasındaki fark yakın zamanda ilk kez bu kadar belirgin. Bayram ve tatildeki temas ortamının ağır sonuçlara yol açmasını önlemeliyiz. Hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. Tedbirde birliğe ihtiyacımız var değerlendirmesinde bulundu. Bakan Koca'nın açıklamalarının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter hesabından yarın tüm Türkiye'de salgınla ilgili bugüne kadar yaptığımız en yoğun denetimi gerçekleştireceğiz açıklamasında bulundu. Bakan Soylu, sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından kontrollü sosyal hayat mesajıyla yaptığı açıklamada, yarın tüm Türkiye'de salgınla ilgili bugüne kadar yaptığımız en yoğun denetimi gerçekleştireceğiz. Pazarlar, işyerleri, marketler, toplu taşıma, yollar, alışveriş alanları, lokantalar, kafeteryalar, taksiler ve tüm yaşam alanlarında valiler, kaymakamlar, belediye başkanları, esnaf ve ticaret odaları, kurum müdürleri, kolluk, zabıta hepimiz sahada olacağız dedi.